Şimdi tırnak kaynatma işlemine geçiyoruz. Metalin dört kenarına da şöyle işaretler koydum. Oraları 80 mikronluk tel kaynatacağım. 80 mikronluk tel kaynatmak için oyuntu açacağım. Oyuntumu füsürle açıyorum. Çünkü bana bir kanal gerekiyor. Füsürüm de 80 mikronluk. Geldim, füsürü balmumu yaptım. Dikey pozisyona getiriyorum. Şu şekilde yine elimi yasladım. Parmağımı açacağım bölgeye. Havadayken motorumu çalıştırdım. Ve şöyle bir oyuntu açtım. Bunu dört kenara da tekrarlayacağım. Ve oyuntular hazır. Yine 1 santim olacak şekilde 4 tane pim kestim. Tek taraflarını eğledim. Alta getireceğim tarafları. Bu pimlerin kaynatma işlemine geçiyoruz. Çoklu kaynatma işlemimize geçiyoruz. Dörtlü pim kaynatacağız. İlk pimimi aldım. Tavladım, ısıttım. Flux aldım ve ucuna kaynak çektireceğim. Tekrar flux alıyorum metale vermek için. Serçe parmağımı amyantın üstüne yasladım. Havada bekliyorum. O sıra parçamı ısıtmaya başladım. İlk pimi kaynatırken tüm parçayı ısıtıyorum komple. Isım seviyesine geldi. Pimi getirdim, oraya yasladım. En uzak bölgede ateşi konumlandırıyorum. Çok pime doğru vermiyorum. Parça kızarıp ısındığında pime doğru yaklaştırdım ve kaynağı çektirdim. Donması için bekliyorum. Ve dondu. Şimdi şu şekilde çeviriyorum. Bu taraftakini kaynatacağım. Tekrar pimimi ısıttım. Flux aldım. Kaynağımı çektirttim. Tekrar ufak bir flux alıyorum. Şimdi burada dikkat etmem gereken şey, bu pim burada kaynaklı olduğu için kaynak hani buraya kaynattığımızda donuyor ama tekrar ısı verdiğimizde eriyip düşer. Yani biz bir yerde istemediğimiz bir kaynatma işlemi varsa onu da geri sökebiliyoruz tabii ki ısıyla. Şimdi bu kaynağın düşmesini istemiyorum ben burada. Bu pimin düşmesini istemiyorum. O yüzden ısıtma hedef bölgem sadece şurası. Yani buraya doğru ısı vermeyeceğim. Şöyle ısıtacağım. Orayı dışında bırakarak ısıtacağım.
<clears throat> Şu uçtan başladım ısıtmaya. Zaten metalim sıcak. Diğer pimi kaynatırken ısınmıştı. Getirdim, yasladım telimi. Şu uçtan ısımı yoğunlaştırıyorum. Kızarmaya başladığı zaman pime doğru yaklaşıp pimin dibine doğru ısı veriyorum. Ve kaynadı. Donması için bekledim. Tekrar çeviriyorum. Bu sefer geldim buraya. Şimdi artık bu ikisinin de düşmemesini istiyorum. O yüzden şuradan bir orta çizgi çiziyorum gözümle. Kaynatacağım yer bu taraftaki üçgen. Yani ısıtacağım yer bu tarafın. İkiye böldüm kareyi. Bu taraftaki üçgene ısı uygulayacağım. Tekrar pimimi aldım. Isıtmaya başlıyorum. Getirip pimi oyuğa yerleştirdim. Metali ısıtıyorum. Metalim kızarmaya başladıktan sonra pimin dibine doğru ısı vereceğim. Ve çekti. Döndürüyorum. Geldim dördüncü pime. Artık bana kalan yer sadece şurası. Isıyı şu ortadan vereceğim. Şöyle yani. Şuradan sokacağım. Bu tarafa doğru kaydıracağım. Pimimi aldım. Isıtıyorum. Kaynağı çektirdim. Ateşimi ortadan şöyle hedefledim. Isıtmaya başladım. Ve dördüncü pim de yerine yerleşmiş oldu. Bugün itibarıyla en basit kaynaktan en zor kaynağa kadar işlemlerimizi tamamladık. Ben tabii ki yıllardır bu işi yaptığım için tıkır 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 hiç aksatmadan bu işlemleri yapabiliyorum. Ama siz yaparken durum böyle olmayacak. Pimler durmayacak, düşenler olacak, metaller eriyecek vesaire vesaire. Bu bir süreç. O yüzden sabırlı olmanız ve çokça deneme yapmanız gerekiyor. Umarım faydalı olmuştur. Bundan sonra artık ürün üretimine geçeceğiz. Bir sonraki videomuz ürün üretimi üzerine olacak.
Gümüşten çalışacağız. Siz pirinçten de çalışabilirsiniz. İkisini de anlatacağım süreçte. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyelim. Kaynakla ilgili de aklınıza takılan, yapamadığınız, anlamadığınız ki şu ana kadar gördüğünüz ders videoları içinde en zor dersimiz kaynak. Anlamadığınız bir şey varsa bana yorumlardan ulaşabilirsiniz. Hepinize sevgiler. Bir sonraki derste görüşürüz.